Ya ben açıkçası halkımla gurur duyuyorum. Yani bu kadar nasıl desem zorluğa rağmen, zor günlere rağmen hala bu kadar insan toplanıyor var ya, helal olsun. Gerçekten helal olsun halkımıza. Tebrik ediyorum herkesi canı gönülden. Anayasamız ne olursa olsun savunulmalı. Hukuksuzluğa karşı gelinmeli. Adaletsizliğe karşı gelinmeli. Bu hareketin sonu hukukun olduğu, güvenliğin olduğu bir ülkeye çıksın. Çünkü gerçekten yani insanlar ve ben gerçekten güvenli bir ülkede yaşamak istiyoruz. Her gün başımıza o kadar fazla bir şey gelme ihtimali var ki. Yani ben artık bunalıyorum yani bu güvensizlik ortamından, bu hukuksuzluk ortamından. Söyleyebileceklerim bu kadar.
Peki maske takmışsın, gözlük takmışsın, neden taktın?
Çünkü mesela kötü niyetle yüzümü çekebilecek insanlara karşı güvende kalmak için açıkçası. Gençler hareketli, gençler ateşli, öyle diyebilirim yani. Gençler gerçekten bir aksiyon istiyorlar. Ama ben bütün bu sürecin sağlıklı işlemesinden taraftarım.
Öncelikle buraya gelme amacımız tabii ki de sadece Ekrem İmamoğlu değil. Tabii ki en başta Ekrem İmamoğlu'nu çok seviyoruz ve onu destekliyoruz. Ama tek gelme amacımız bu, tabii ki de bu değil. Buradaki gördüğünüz bütün üniversite öğrencilerinin asıl gelme amacı tamamen bu ülkedeki laikliği korumak ve faşizme karşı çıkmak. Tamamen başımızda şu anda bir diktatör var. Bu diktatörü düşürmek istiyoruz. Biz tekrar cumhuriyet istiyoruz. Biz Atatürk evladı olarak, bir Atatürkçü olarak, dibine kadar solcu olarak Cumhuriyeti desteklemek ve korumak için buradayım. Tamamen amacım bu. Ama tabii ki Ekrem İmamoğlu için de buradayız. Özgür Özel tabii ki de bugün son dese de bence bugün son olmamalı. Özellikle üniversite öğrencileri kendi aralarında organize olup bence buluşmalı. Özellikle İstanbul Üniversitesi bunun merkezlerinden biri olarak söylüyorum. Ve İstanbul Üniversitesi genelinde toplanılabilir, onun kampüsünde toplanılabilir, İTÜ'de toplanılabilir, bu tür devlet üniversitelerinde toplanılabilir, onların çevrelerinde toplanabilir. Ya da yine Saraçhane'yi bırakmayıp yine Saraçhane'de toplanılabilir diye düşünüyorum. Şimdi benim buraya asıl gelme amacım aslında Özgür Özel'in sokağa çağrısıydı. Ki bu sokağa çağrıya bazıları bize vandal dedi, bazıları çapulcu, bazıları terörist dedi. Ama bu kesinlikle ne vandallık, ne çapulculuk, ne teröristlik. Ama şunu da söyleyebilirim. Onlar çapulcu diyorsa okeyim abi, ben çapulcuyum. Ben Cumhuriyeti koruyacaksam ben çapulcu olurum. Ben Cumhuriyeti koruyacaksam ben vandal da olurum. Ama ben kesinlikle şunu söylüyorum. Burada Türk bayrağını kaldıran bir genç olarak, burada Türk bayrağını kaldıran bir genç olarak Kesinlikle teröristi kabul etmiyorum. Ben terörist değilim. Ben üniversite öğrencisiyim. Buraya gelmemin ilk geldiğim zaman da Özgür Özel'in çağrısıydı. Daha sonra bu sosyal medyayla daha fazla yayıldı ve özellikle İstanbul Üniversitesi bildiğiniz gibi merkez. İstanbul Üniversitesi'nden diğer üniversitelere yayıldı.
İstanbul Üniversitesi'nde o barikatı yıktıklarında senin için etkili oldu mu bu?
Çok etkili oldu. Herkes için etkili oldu ve bence buradaki bütün üniversite öğrencileri için etkili oldu. Herkese moral geldi. Bütün üniversite öğrencilerine özellikle ODTÜ'deki de kez daha bariyere dayanmaları ve ODTÜ'de verilen direnç de bence bütün üniversite öğrencilerini aynen bu şekilde buraya topladı. Ve Özgür Özel'in çağrısı, Ekrem İmamoğlu'nu haksız yere içeri atılması ki ben şuna da inanıyorum. Burada toplanmamış olsaydık eğer, bu şu anda bu protesto yapılmıyor olsaydı, bu eylem yapılmıyor olsaydı Ekrem İmamoğlu'nun terörist dosyası kapanmayacaktı ve düşmeyecekti. Ki Ekrem İmamoğlu'nu yakın zamanda bu terörist davasını tekrar açmak üzere itiraz edeceklerini duyduk ama ben hiç sanmıyorum. Böyle bir şeyde açıkçası izin vereceklerini sanmıyorum. Böyle bir şeye izin verirlerse bence daha da çok halk gelecektir. Daha da çok isyan çıkacaktır. Yolsuzluktan içeri attılar. Bu yüzden kayyum atayamıyorlar. Aslında tabii ki bu yolsuzluk da tamamen yalan, tamamen iftira. Ama yapacak bir şey yok. Ekrem İmamoğlu içeriden çıktıktan sonra Cumhurbaşkanı olacaktır tekrar.
Her zaman buradaydım, Bozdoğan tarafındaydım. Meydanda hiç bulunmadım. Mitingin çok saçma olduğunu düşünüyorum. Hiçbir işleve yaramadığını düşünüyorum.
Sence? Ufak bir değerlendirme olsa.
Yani genel olarak biraz sanki şey var. Tam olarak örgütlenme yok şu anda. Çok bilinçsiz bir nesil var. Henüz tam anlamıyla ne yapılması gerektiğini bilmiyorlar. Ondan dolayı pek yol alamadığımızı düşünüyorum. Biraz daha bilinçlenebilirler. Şu anda yani 3 tane farklı ideolojiye sahip grubun bir arada olduğunu gözlemledim ben. Çünkü herkesin amacı belli burada. Adalet arıyoruz. Ülkede çünkü ciddi bir adalet sorunu var. Herkesin buna dur dediği için hep beraber ayrım olmadan duruyoruz.
Yani şu an ülkenin içinde bulunduğu durum, bu yaşanılan bu konjonktür yaklaşık 2002'den beri var olan bir eserin sonucu. Yani tamamen meseleye sadece Ekrem İmamoğlu gözüyle bakmamak lazım. Tabii ki ya buraya gelen insanların amacı kesinlikle var olan bir haksızlık var. Ekrem İmamoğlu'na yapılan bir haksızlık var. Ama burada 20 senenin birikmişliği söz konusu. Ya 20 sene boyunca ekonomik açıdan, siyasi, kültürel, sosyoekonomik açıdan ya eğlencesine kadar insanların tamamen anlayışları değişti. Ekonomik açıdan baktığımız zaman lüks anlayışı değişti. Burada bir gençler dışarı çıkıp oturmak, çay içmek, şey yapmak mümkün değil yani baktığımız kadar. Tabii beni buraya iten şey ya beni bir sözüyle Berat'la beraber aldığı bir sözüyle faizi arttırarak, dolarla restleşerek, ekonomiyle restleşerek ev, araba alma hayallerimizi arşa çıkardı. Yani kalmadı bu konuda bile.
İmkanı yok artık.
İmkanı yok artık, kalmadı. Ya kesinlikle bu noktada artık hani STK'lar, sivil toplum kuruluşları, siyasi partilerin, gençlik örgütlerinin de bir açıklama içerisinde belli bir örgütleme faaliyeti yürütmesi gerekir. Çünkü görüyoruz yani. Bu açıklama çok normal bir açıklama değil. Burada Saraçhane son. O zaman bir hafta boyunca niye geldi bu insanlar buraya yani? Niye burada gaz yedi bu adamlar? Ya şöyle, bizim işçi sınıfını hani şu noktada genel greve itmek, hep beraber işi bırakmak, kararı aldırmak gerçekten çok rasyonel bir karar değil.
Şuradan cevap geliyor aslında. <laughs>
Yani uygulanabilir bir karar değil. Olursa çok büyük olur ama yani onun için çok büyük işte kitlelerle seneler boyunca yapılan bir işçi örgütlenmeleri gerekli. O da gördüğümüz kadarıyla yani Türkiye'de sendikalaşma oranı %5'lerde falan geziyor yani. Sendik olmadan bu işin şeyini geçemez. Genel grev kararı aldıramaz.
Senin şeyler.
Bizde hükümet şeyi hani teknolojiyi tamamen insanları teşhir etmek, insanları bulmak, onları kontrol etmek amacıyla kullandığı için artık insanlar ister istemez bandana takıyor yani bunu.
Neden?